Ne yapıyorsunuz burada?
Güneşleniyoruz.
<laughs> Biraz kumlanıyor gibisin.
<laughs> Evet.
Neden böyle bir şey yaptın?
Çok sıcak. Soğuktan çıktık.
He, anladım.
Güzel oluyor.
Hem üşüyorsun hem terliyorsun, değil mi?
Aynen.
<laughs> Nasıl peki Karadeniz'le aran nasıl?
<laughs> Güzel.
Peki iyi tatiller sana.
Teşekkürler size de.
Sağ ol.
Çok iyi gidiyor. İstediğimiz kadar denize gidiyoruz. Babam güneş kremi sürüyor. Ondan sonra denize giriyoruz.
Deniz güzel mi?
Güzel.
Denize giriyorum.
Hı hı.
Öte kumlu oynuyorum.
Hı hı.
Kule kedi ne yapıyorum?
Anladım. Peki okul mu tatil mi hangisi?
Okul.
Hangi ders seviyorsun en çok okulda?
Beden.
Beden.
Çok güzel ama çocukları eğlendirmeye getirdik. İşte 2-3 gün bir tatilimiz var. O yüzden tatile geldik buraya.
Çok güzel hava olduğu için geldik.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu güzel havaları?
Vallahi çok güzel, Samsun çok güzel. Ben Kocaeli'den geldim.
Yani her sene memleketim burası olduğu için her sene geliyorum.
Çankırılıyız aslen, tatile geldik ailecek. Hava da gayet güzel, deniz de güzel. İşte çocuklarımızla vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz. Edilebiliyor çok şükür. Biz Çankırı'dan geliyoruz. Çankırı'nın sıcağı daha kuru, yakıyor insanı. Buranınki daha güzel. Sıcak ama şey yapmıyor, o kadar bunaltmıyor insanı. Son 5 yıldır hep Karadeniz'e geliyorum ben. Gayet güzel. Yani suyun sıcaklığı da iyi. Biraz dalgalı, yorucu ama gayet keyifli. Yani Samsun'a hayranız işin aslı.
Tam 28 oldu.
Serinlemek çok iyi geldi bize. Zaten hava çok sıcak, bir de bunaltıyor insanı. Bu kadar. Karadeniz zaten ona şüphem yok. Çok güzel bir ülke değil. Şehrim de çok güzel Karadeniz.